23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyoruz. Programımıza başlamadan önce sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere ebediyete intikal etmiş tüm şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşuna, ardından Güneş Çağıl Şeneken arkadaşımızın bizlere işaret diliyle eşlik edeceği İstiklal Marşı'nı söylemeye davet ediyorum.
23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'nı İzmir ili Menemen ilçesi Taş Konakları sitesinde 200 hanelik büyük bir aileyle bugün kutluyoruz. Tüm emeği geçen arkadaşlara teşekkür ederim. Taş Konakları site yöneticisi Bayram Yücel Aydın.
Merhabalar, ben Menemen Camikebir Mahalle Muhtarı Mustafa Geyik. Bu sene koronavirüs sebebiyle 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın kutlanamayacağından dolayı sitemizde böyle bir organizasyona niyetlendik. Amacımız çocuklarımıza değerlerimizi unutturmamak. Bu organizasyonda tüm sosyal mesafelere uyarak, sosyal izolasyonu sağlayarak böyle bir organizasyon yaptık. Emeği geçen tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Tez zamanda bu koronavirüs virüsünün bitmesini temenni ediyorum. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Merhabalar, benim adım Asya. Emir Alem Karşıyaka İlkokulu'nda okuyorum. Atatürk'ün bize armağan ettiği 23 Nisan için çok teşekkür ediyorum öncelikle. Koronavirüs yüzünden hepimiz evlerde kaldık. Bize de bu eğlenceyi organizasyon ettiği için site yönetimine çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlarımla buluşup eğlenme yetkisini bulunduran herkese çok teşekkür ediyorum. Evde kal Türkiye.
Benim adım Nehir. Atatürk bugünleri bize armağan ettiği için çok teşekkür ederim ona. Biz 23 Nisan'ı okullarda yapamadığımız için bugün burada yapmak istiyoruz. Yaptık.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa.